Selam arkadaşlar, ben Naktorn kanalıma videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ula bir kere de konuşmayı biliyor ya. War Thunder Mobile oynuyoruz bugün sizlerle. War Thunder'ın bilgisayar oyunu zaten biliyorsunuzdur zaten çoğunuz. Bunun mobile mi ne varmış? Ben MWT Tank Battles oyunu oynarken böyle Google Play Store'da gezinirken fark ettim. O oyunu güncelleme yaparken alt kısımda bu oyunu gördüm. Ben bundan haberdar falan değildim normalde. Ama yeni yükledim daha. Dün falan yükledim zaten. Biraz şans vereyim dedim. Oynadım birazcık. Tamam kanka anladık. Şu bir sal, bir sakin ya. Bizi sal ya. Burada M4A1'imiz var. Amerika İsrail tankı. Burada PZ4 diye bir şey var. F2. Ne bu İtalya'yla bu bayrağı bilmiyorum ya. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Benimle çok büyük pis dalga geçeceksiniz. Danimarka mı ne bu bilmiyorum. Geç. Çin tankı var burada bir tane T34. Alttaki tanklara zaten erişimimiz yok. İşte Kore'dir, İngiltere, Fransa ve İsveç. Vay be, İngiltere, Fransa ve İsveç birlikte miymiş? Ha, burada gözüküyor zaten İngiltere, Fransa. Ha, burada kademeleri gözüküyor, okey. Biz bugün Kanada mıdır artık? Alman lan bu. Alman tankı bu, evet. Nazi işaretiydi galiba bu. Büyük ihtimalle o, evet. Ben bunu nasıl unuturum lan? Çok pis dalga geçeceksiniz benimle var ya yorumlarda. Şu an gelecek linçleri merak ettim. Bu tank, o bu güzel ha. Şu tankı kullanan çok var. İçimden geçiyor ya. Bu var ya bu. Bu muydu o? Yok bu değil. Hangisi lan o? Ha bu. Bak bu. La bir dur. Bu. Şu tank ölmüyor. Zaten ön koruma gördüğünüz gibi full. Kenar arka koruma full. Manyak bir şey bu. Ruh hastası bir şey bu. Güçlü bir şey yani. Ve 1000. Ben onun için biriktiriyorum şu an. 440 var. Daha hiçbir satın alma yapmadım. Sadece reklam izledim. İşte reklamdan sonra şurada. Bu mu? Değil. Neredeydi lan o? Ha bu. Battle Pass var işte, başarılar, promo, carçurt. Buradan bir şeyler yapabiliyorsunuz. Herhangi bir uçak kaynaktan uçak alın. O ne demek lan? İşte takım skorunda ilk sırada yer alın. Bir tane kalmış. Bir taneden sonra bu skin'i veriyor arkadaşlar bize. Bu bir skin bu arada. Normal tankı burada sahip. La yeter git. Bu tankı buradan alabiliyorsunuz. Bakın bu zaten. Ben hepsine baktım. Ya belki bu da güzeldir. T34 de güzeldir. Ne bileyim, bu çok hoşuma gitti. Delme oranı fazla. Koruması çok üstün değil. <clears throat> Koruma konusunda T34 içinden geçiyor. Farkındayım. Ama bunun delme şeyi yüksek olduğu için bunu oynamak istedim. Neyse çok uzatmadan oyuna geçelim. Bakayım mı? Yok bir şey yok. Direkt. Oyunlar uzun sürüyor zaten. 25 dakika mı ne? O yüzden bir maç atmamız yetiyor yani yeterince.
İşte burada yakıt tankı istif alanı, transmisyon, motor, tank komutanı, nişancı, yükleyici, makine tüfekçi, sürücü. İşte bunları vura vura etkisiz hale getirebiliyorsunuz. Oyun öyle MVT Tank Battles gibi patlayana kadar dayanmıyor. Öyle mesela gidip sürücü vurduğu zaman biri sizin hareket edemiyorsunuz. Sürücü olmuyor çünkü. <laughs> Sürücü ölmüş oluyor. Ondan dolayı. Ve bu oyun arkadaşlar çok yavaş çalışıyor. <clears throat> PGRZ mermisi. Bunu kullanacağım. A kısmında şu ortada doğalım. Birden başladık. Oyunun hassasiyeti falan çok kötü. Dönmüyor. Şu an benim nasıl eziyet çektiğimi görseniz böyle ekranı çevirirken 4-5 kere sonuna kadar çevirip tekrar kaldırıyorum böyle kafayı yemelik. Ürkünç mü? O ne lan? Bunlar kırılıyor. Böyle üstünden geçebiliyorsunuz. Harita sol üstte gözüküyor arkadaşlar. Şöyle büyütebiliyorsunuz. Savunursa. O ne lan? La kaçta gideyim? Böyle yapabiliyorsunuz. 15 dakika sürmüş. Bu arada bazı mapler 25 dakikada sürüyor. Onu gördüm yani bildiğin. Aha. Tam vuracaktım kaçtı herif ya. Ben şu bayrağa gideyim de bayrak alayım. Bizimkiler alıyor da ben girebilir miyim bari? Gitmiyor ki. Tank gitmiyor. Yetişemiyoruz. Yetişemedik, bizimkiler aldı. Dırırırı. Puanı kaçırdık. Tüh lan. Bu ne oğlum? Ne oldu şimdi? Bunu patlatınca ne oluyor? Ula oğlum yavaş lan. Sakin ol. Orada birini delik deşik ediyorlar. Şuradan görebilir miyiz onu? Biri patlamış. Aha. Delemedik. Bunun delme yeri nerede? Ben hiçbir yerini delemiyorum bu arada. Benim mermim mi yetmiyor? Ha, bu mermi delebiliyor, tamam. Bu yeni aldığım mermi delebiliyor. Şuraya deleceğim. Hop. Tek mi yedi? Tek yedi. Yok ettim direkt. Aha bak ölmüyor.
Sadece burasına vurabiliyorsun. Bir de şuraya vurabiliyorsun. Aha buraya da vurabiliyorsun. Ha gitti zaten. Top yağmuruna tutuldu. Kanka ben geçeyim mi şuradan? Bir izin verirsen. Lütfen. Adam vuracağız ya. Vurdum. Şöyle tam ortadan vursak güzel hasar vururuz da. Sağ üstte görebiliyorsunuz neye vurduğumuzu. Geri çıktı. 6. sıradayız. Kaç kişilik bunlar? 10. Odalar 10 kişilikmiş. Onu görebilsem. Aha gördüm. Şuraya vurursam herhalde. Tek yer. Tamam. Bunun da burasına şöyle zırha geldi. Şuraya vurmam gerekiyor. Tamam. Bunu da aldım. 3. sıraya yükseldim bir anda. Nereye vurmak önemli. Vurabileceğiniz yeri bilmeniz lazım. Ne oluyor lan? Kafamıza füze yağıyor. Ne var? Uçak mı var? Modda uçak da olabiliyorsunuz da uçak kullanmak kolay değil. Ne oluyor burada? Ekran dönmüyor. Yerde TNT mi var o ne lan? Bizimkiler kafalama girmiş. Ha burada düşman bölgesi. Bizi haritada görebiliyorlar. Al geri. Düşman nerede? Haritada şurada bir yerde görüyorum ama. Ha buradaymış, ölmüş. Başka şurada gözüküyordu. O da ölmüş herhalde. Başka yok gibi. Ya da şu an burada değiller. Ya da çok gerideler. Nerede doğduklarını bilmiyorum. Bu çatır çatır patlıyor zaten. Ya geri düşman bölgesine. O gitsin. O da patladı. Görünürde bir şey yok. Maç bitiyor zaten, kazandık. Orada yine bir şey yok. Ben kimseyi görmüyorum şu an. Bitti. Yani birkaç adam gördük. Çok bir şey göremedik zaten. Aynen.
3000, 3500 güzel olduk ha. Normalde bu kadar almıyordum. Bakayım ben. İnsanlar neler kullanıyor? Genelde KV2 kullanıyorlar. İşte kademe 2 kullanan var. Ben kademe 2 kullandığım zaman neredeyse 3-4'e denk geliyorum. Ondan dolayı pek kullanmıyorum kademe 1, 2'yi. Ama kullanmak lazım aslında. Ona bakabilirim. Bende bu kademe 2 var aslında. Böyle. Ya da bunu mu almak lazım? Bunun koruması çok düşük aslında. Bunu almak hiç istemiyorum. Savaşlarda direkt teki yiyeceğim gibi çünkü. Onun yerine ya T34. Bir de bunu kullanma oranım delmeden dolayı. Delmesi çok yüksek. 138 mm deliyor. 104, 187. A2'nin mesela daha iyi. Ama genelde T34 güzel ya. T34 alacağım ya kademe 2'ye. Aldım. Zaten paramız var. <clears throat> Bundan sonraki savaşlarda bunu kullanacağım. Battle Pass haftalık ödüllerini şunu alalım. XP, XP ödüller. Oh 250. Bir sandık açacak sizle. Sandık nerede? Burada. Güzel bir şey verirsin bize. Bakayım ne verecek. Anahtar ver. Lan bari yüzde dur ya. Anahtarı vermiyorum, bari yüzde dur. İyi bari tank bedavaya geldi. Sıkıntı yok. Tankı bedavaya aldık. Dur. Dur gitme artık. Dünya kadar gold geçtin. Aa, fiyata vermedi. Fiyatı <laughs> vermedi. Ucundan döndü. Şaka gibi. Verseydi çok bomba olurdu bu arada. Bari altın ver. Ulan normalde geçersin. Bu sefer geçmedi. 20.000 alıp alıp duruyoruz ya. Neyse. En azından tank bedavaya geldi. Bir de üstüne 20.000 daha almış olduk. Oo 120.000 oldu. Çok iyi. Çok iyi. Evet arkadaşlar, videomu burada sonlandırıyorum. Normalde çok fazla modu var bu arada. Hava, gemi, tank böyle 3 tane türe doğru ayrılıyor. Türlerin içinde de böyle işte şeyler var. Kanka bir dur yeter, anladık tankımız gelmiş. İşte onun içinde böyle şeyler var. Mesela burası sadece tank içeriyor. İşte orası sadece gemi içeriyor. Orası sadece hava içeriyor. Türlere göre değiştirip değiştirip oynayabiliyorsunuz ve bu gerçekten çok güzel. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar da umarım eğlenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.